Bir on beş dakika aradan sonra herkesi derste bekliyoruz.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri tarafından temel yeni doğan bakım eğitimi ve yeni doğan canlandırma programının eğitimi sekiz ilden gelen yirmi iki eğitimci tarafından gerçekleşti.
Bu yıl bayağı bir eğitim yaptık. Temel yeni doğan bakım eğitimi. Bizim amacımız yeni doğana el değen herkesin bu konuda eğitimlerini tamamlayıp, e, yanlışlarını düzeltip eksiklerini tamamlayıp doğru şekilde müdahalelerini yapması.
Eğitimler kapsamında iki bin yirmi iki yılı içerisinde il genelinde toplam üç yüz elli üç sağlık personeline temel yeni doğan eğitimi verildi.
Arkadaşımız Urfa'ya geldiği zaman mutlaka buraya gelsin.
Yapılan eğitimlere kamu, özel ve üniversite, doğum yapılan sağlık kuruluşlarında görev yapan hekim, ebe, hemşire, personeller katıldı.
İnşallah Şanlıurfa ilinde gerek temel yeni doğan bakım eğitimi olsun, gerekse N R P eğitimleri konusunda eğitim almamış, yeni doğana el değen hiçbir personelimiz kalmaz diye ümit ediyorum.
Sağlık yöneticilerinin katılımlarıyla düzenlenen törende başarılı olan katılımcılara sertifikaları verildi.